Koca bir yol haritası.
Anlamadım.
Koca bir yol haritası. Şuna bak.
Of Rüya, çok büyükmüş bu. Arabaları da var ama çok büyükmüş gerçekten.
Olalım mı?
Bak burada yollar. Ay, ay bunlar hareket etmiyor ama buraya sabitlemişler. Ben neyi beğendim göstereyim mi sana? Şu evi. Nasıl sence? Bak burada da var. Ben de bu eve bayıldım.
Barbie. Bu Barbie evi.
Barbie evi yapabilirsin. Her şeyi ev yapabilirsin anneciğim bununla. Çok güzelmiş gerçekten ama bu ev ya. Şu koltuğa bak, gerçek koltuk gibi değil mi?
Aa, bu Barbie koltuğu.
Her şeye Barbie diyorsun. Barbie olmak zorunda değil ki anneciğim. Minişlerine de bundan ev yapabilirsin kendine. Her şey çıkar bundan.
Çok da güzel güzel bunlar.
Rüzgar, sana göre bak ne var yukarıda. Kocaman bir araba yolu. Tren yolu mu acaba o? <gasps> Rüya bak şurada tren var. Gel bakalım.
Bak bu.
Aa, bu tren hareket ediyor Rüya. Bak yukarı doğru çıkıyor, şimdi aşağı inecek. Güzelmiş değil mi? Gidiyor. Ha. Ama bence bu pek eğlenceli bir şey değil mi sana? Bir şey diyeceğim. Bizim böyle bir trenimiz var.
Ama tahtadan değil.
Yolu tahta değil. Tahtadan değil. Plastik ama var bizim de. Gel bakalım başka neler varmış. Yılanlar mı? Nerede yılanlar ya? Köpekler var. Yine köpek var. Büyük köpek var. Rüzgar! Anneciğim o panda senden mi?
Anne,
Anne! <laughs> Gerçek yılan gibi. Koy bakalım onu.
Bak dili çıkıyor.
Ay dili mormuş dili ya. Aa Rüya, senin kaplanına benziyor bu. Bu kaplan senin kaplanına benzemiyor mu?
Benziyor ama yumuşacık.
Rüya balina da var. Gel bak.
O köpek balığı ne balyası?
Köpek balığı mı? Ay ben ne kadar iyi niyetliyim. Bak.
Dişlerine bak.
<gasps> Uf, beni yer bu. Ama güzelmiş. Hop, çok güzel oyuncak. Timsah var karşıda.
İnsanlar.
Ne var anneciğim?
Pana.
Bu ne peki? Yılan. Yılanlar nasıl ses çıkartır Rüzgar? Yere attı, yılanın tersi döndü. Bu ne anneciğim? Ne bu? Bu ne?
Apana pana.
Pane annem, pane. Evet, pane bu.
Tavşan var.
Ay çok güzelmiş tavşanı.
Bu tavşan benim var.
Aa, maymun da var. Bak maymuş. Çok tatlıymış. Dinozorlar var Rüya. Ben senin yerinde olsam dinozor olurum mesela. Aha bak orada da var bir tane daha dinozor. Sen hangisini almayı düşünüyorsun?
Ben?
Bak. Bunun adı neydi? Bir şey Saurus'tu ama ne Saurus'tu?
Evet bir şey.
Hatırlayamadım. Bunlar da yavruları mı? Bu ne ya?
Rüya bu ne?
Ben, benim almak istediğim bu.
Tavşana mı karar verdin? Benim almak istediğim bu ama bunun ne olduğunu çözemedim. Ne bu? Dinozor mu? Timsah yavrusu mu? Ne acaba bu ya? Bilemedim şu anda. Bu da güzelmiş. Rüya mutfaklara bak. Anneciğim bak. El yıkama yeri, ocak. Ocağı ne kadar gerçekçi görünüyor değil mi?
Efe, Efe'de de vardı bu.
Sanki ıs- Efe'ninki daha farklı. Bu da çok...
Bunlar, bu, bunlar, bunlar su akar.
Su akması yok anneciğim.
Akıyor Efe.
Rüya. Bak. Fincan. Şu anda çıkmıyor yerinden ama sana alabilirim istiyorsan. Ama bana yapacaksın bütün kahvelerini. Ay tam senin miniş koyma kutusu sana göre bak.
Kostüm.
Ne o? O ne anneciğim?
Slime.
Slime mı? Bırak bırak bırak. Slime yok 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 yok. Ay istemem slime falan. Ay ben kaç. Rüya bak ne buldum. Efelerde de var bundan. Çeviriyorum, hazır mısın? Bir, iki, üç. Wow. Doğruluk mu cesaret mi oynamıştık?
Anne bu kapı açılıyor.
Tamam anneciğim koy yerine. Doğruluk mu cesaret mi oynamıştık bunu hatırlıyor musun Rüya?
Arkadaşlar bunun videosu da var.
Evet bunun da videosu. Aa bak bu rüzgara uygun bir oyuncak olabilir. Ya da ona artık küçük geliyor olabilir, bilmiyorum.
Bakayım.
Bu.
Hı.